16.000 lira eksik bu para.
Biliyorum abi. O yüzden geç kaldım zaten.
Ne yüzden? 16.000 lirayı harcamak için mi?
Yok abi ben öyle şey yapar mıyım? Benim kuzen. Demiştim ya çantaları karıştırdık diye. Parayı bulunca kendini kaybetti herhalde çocuk. Bilmiyorum, gitmiş harcamış işte sormadan etmeden.
Benim paramı. Senin kuzenin harcamış.
Kötü niyetinden değil abi. Cahilliğinden işte. Benim geç haberim oldu ya. Ama gittim durdurdum onu, aldığı şeyleri geri verdim falan ama... bu kadar eksik kaldı. Ne yaparsan haklısın abi. Polise versen bir şey diyemem.
Ne polisi lan? Parasını çaldırıp polise giden tefeci mi olur?
Ne bileyim abi. Hani ne ceza versen yeridir diye şey ettim.
En büyük ceza kötü tecrübedir. Bu da sana böyle bir ceza olsun. Bir dahaki sefere canını ver, o parayı yanından ayırma.
Anlaştık, bir daha asla yapmam.
Güzel. Ne demişler? Söz uçar, yazı kalır. Sen şu senede bir imza at, borcunu unutmayalım. Yavaş yavaş, azar azar ödersin.
Eyvallah abi, sağ ol.
Estağfurullah aslanım. Sonuçta ticaret yapıyoruz. Böyle şeyler olur. Bu işin fıtratında var bu risk.
Anladım abi.
Sıkı çalışırsan bir ay içinde borcunu ödersin. Hatta para biriktirmeye bile başlarsın. Yani çok fazla kafana takma buna.
Tamamdır abi.
Bugün yeteri kadar stres yaşadın. Sen eve git. Dinlen. Bir şey olursa ben seni ararım.
Kolay gelsin.
Sağ ol aslanım. Sana da.
Abi, senin ince çizgindir. Paranı harcamış. Harbiden ceza vermeyecek misin bu çocuğa?
Bu çocuğa ceza vermektense bana borçlu kalmasını tercih ederim. Bana çok para kazandıracak bu çocuk. Hem de çok.